Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende görmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki, inan bana sevgilim, inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Bırak, bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün, şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki, bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere, kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede, hatırla, hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum.